Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Ramazan Bayramı ya da Şeker Bayramı, İslam aleminde oruç tutma ayı olan Ramazan'ın ardından üç gün boyunca kutlanan dini bir bayramdır. Ramazan Bayramı Hicri takvime göre onuncu ay olan Şevval ayının ilk üç gününde kutlanır. Bayramdan bir önceki gün Ramazan ayının son günü olan Arife'dir. Hicri takvim bir ay takvimi olduğu için yıllar güneş temelli miladi takvimden on bir on iki gün kısadır. Bu nedenle Ramazan Bayramı her sene bir önceki seneden on bir on iki gün daha erken kutlanır. Yaklaşık olarak her otuz üç senede bir Ramazan Bayramı aynı günlere tekabül eder. Ramazan Bayramı Ramazan ayının sonunda kutlandığı için bu isimle anılır. Ramazan kelimesi Arapça bir sözcük olan ramat yani kuru sıcak kökünden gelir. Bunun nedeni muhtemelen Ramazan orucu ibadeti ilk uygulanmaya başladığında yaz aylarına tekabül ediyor olmasıdır. Şeker Bayramı ismi, bayramın Osmanlı dönemindeki adı olan Eid-i Fıtır isminden Türkçeleştirilmiştir. Eid bayram demektir. Fıtır ise fıtır sadakası ya da fitre olarak bilinen oruç tutamayacak durumdaki Müslümanların verdiği sadakadır. Şükür sadakası olarak da bilinir. Bir teoriye göre bu şükür kelimesi zamanla şekere dönüşmüştür. Bir başka teoriye göre ise Şeker Bayramı adı Ramazan Bayramı'nda hurma ve şekerleme yeme geleneğine dayanır. Ramazan Bayramı ilk kez hicretin ikinci yılından sonra kutlanmaya başlanmıştır. Bu bayramda yapılması gereken tüm törenler ve ibadetler Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından düzenlenmiştir. Ramazan Bayramı, Ramazan ayı boyunca tutulması farz kılınan orucun da sonunu ifade eder. Ramazan Bayramı'nın ilk günü aynı zamanda Şevval ayının birinci günüdür ve bugün de oruç tutulmaz.
Ramazan bayramının ilk gününde camilerde bayram namazı kılınır. Bayram namazını yalnız erkekler kılar. Bayram namazından sonra ise hutbe okunur. Bayram boyunca Müslümanlar eş, dost, akraba ziyaretleriyle birbirlerinin bayramını kutlarlar. Bu ziyaretler esnasında genellikle kolonya, tatlı ve şekerlemeler ikram edilir. Bayramda bakımlı ve temiz olmak adettendir. Herkes en yeni kıyafetlerini giymeye çalışır. Ramazan bayramında çocuklara ailelerin bütçesi el verdiğince yeni kıyafetler alınır. Bazı büyükler ellerini öpen çocuklara hediye veya harçlık verirler. Çocuklar ufak gruplar halinde kapı kapı dolaşarak şekerleme toplarlar. Müslümanlar zekat görevini bu bayramda yerine getirirler. İslam ülkelerinde Arife günü ve Ramazan bayramını kapsayan günler resmi tatil ilan edilirler. Diğer ülkelerde farklı uygulamalar olmakla birlikte batıdaki bazı firma ve devlet kurumları Müslüman çalışanlarına bu bayramda izin verirler.